Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugünkü videomda size Minecraft'ta buzdolabı yapmayı göstereceğim. Ve bir dahaki videolarımda kılıç yapmayı, kazma yapmayı, kürek yapmayı ve benzeri şeyleri göstereceğim. İyi seyirler arkadaşlar. Biz öncelikle buzdolabı yapmak için demir kapı, bir dispansör, fırlatıcı, dağıtıcı, aynı yani İngilizce olarak kullanıyorsanız dispanser yazar, Türkçe ise dağıtıcı, fırlatıcı olarak yazar. Öncelikle arkadaşlar bize bir demir kapı, dispanser, fırlatıcı, demir bloğu ya da istediğiniz blok yapımına geçelim. Şöyle arkadaşlar bunu koyuyoruz, üstüne bunu koyuyoruz, bunu kırıyoruz ve altına da koyuyoruz. Normalde bunlar üst üste koyulmaz. Sonra bir saniye, şöyle üstünden de kapıyı koyuyoruz. Evet. Ondan sonra arkadaşlar yanına istediğiniz bloğu koyun. Ben demir bloğu kullanacağım. Üstüne de butonu, düğmeyi koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yiyeceklerimizi koyalım. Yiyecek. Bir karpuz. Ondan sonra bir tane de et. Üsttekine etimizi koyalım. Alttakine meyvemizi koyalım. Buna şöyle yazabilirsiniz. Et, meyve, sebze, ona göre ayırabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar düğmeye bastığınızda eti size fırlatacaktır. Buna bastığınızda sebzenizi, karpuzunuzu size fırlatacaktır. Buzdolabı yapımı bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bir dahaki videomda bu görmüş olduğunuz müzik yerine yapmayı göstereceğim. Yani beste yapabileceksiniz. İstiyorsanız ben bunu çalıştırayım. Çalıştırdıktan sonra düzeni göstereyim. Redstone torcumuzu alalım. Yani kızıltaş meşalesini. Kızıltaş meşalesi. Evet, iyi dinleyin arkadaşlar. Ses biraz az geliyor. Sesi açayım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft besleniz. Şimdi düzeneyi göstereyim size. Düzenek bu arkadaşlar. Bir dahaki videomda yapılışını göstereceğim. Lütfen beğenin, paylaşın. Ben de beğendiğinizi göreyim. Abone olun. Yani yeni videolarımı çekin Minecraft ile ilgili. İyi günler arkadaşlar.